Raze ile nasıl uçulur videosunu göstereceğim Ascent'te. İlk öncelikle e, düz bir şekilde uçmayı öğrenelim. Kesinlikle ama kesinlikle e, şöyle önüne geçmeyin bombanın. Bombanın ucuna geçmeye çalışın şöyle. Ne kadar ucuna giderseniz o kadar fazla ileri götürür size. Mesela şöyle. Bunu iki bombayla deneyeceğiz. İkinci bombada da zaten böyle yapıp altınıza bomba koyuyorsunuz bir kere daha. Yani çok kolay. İleri gidip şöyle şöyle yapıyorsunuz. Ee, bunun havada hali de var. Şöyle zıplayıp böyle yapabiliyorsunuz. Bunun yönünü değiştirmek biraz zor olabilir. Şöyle. Yön değiştirmek biraz zor olabilir ama alıştıkça, Raze oynadıkça öğreneceksinizdir. Mesela böyle. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.